Gülah, ne yaptın? Tamam mı tedbirler?
Telaşa mahal yok sultanım. Her şey yolunda. Perçem Ağa'yı tembihledim. Yeni cariyeleri de hazır ettim. Sizden habersiz kuş bile uçmayacak etrafınızda.
Hı. Çok dikkatli olmalıyız. Bu kadar tedbirli olmazsak çoktan ölmüştüm.
Hata yapmamızı bekliyorlar ama boşuna beklerler sultanım. Düşmanlarınız çatlayacak.
Çatlayacak.
Geldiler.
Kim bunlar?
Hizmetiniz ve emniyetiniz için dairenizde bulunacaklar sultanım.
Adın ne senin?
Nora.
Nora. Nerelisin?
Hırvatım. Belgrad'dan geldim.
Ne vakit geldin hareme?
Yeni geldi sayılır sultanım. Birkaç aydır burada.
Dışarıda kimin kimsenin var mı?
Yok.
Bundan böyle burada bana hizmet edeceksiniz. Hizmetten mühimi evvela sadakat isterim. Şimdi vazifenizin başına geçin. Esma, alakadar ol hemen. Kim ne yapacak gösterin.
Sultanım.
Söyle Nora.
Aybike Hatun geldiler.
Heh, hemen alın.
Sultanım.
Aybike, hoş geldin.
Nasılsın?
Esas siz nasılsınız? Neler oluyor böyle?
Emniyetim için bazı tedbirler almak zorundayım.
Neden ihtiyaç duydunuz? Anlamadım.
Benim o kadar çok düşmanım var ki. Beni öldürmek için fırsat kolluyorlar hepsi.
Sultanım, kim cesaret eder buna?
Hünkârlar nikahımdan kimler mutsuz olduysa onlar.
Valide Sultan mı? Olamaz. Böyle bir şeye ihtimal bile vermiyorum.
Sen ki kardeşin kardeşi öldürdüğü yerden geliyorsun. Buna mı şaşırdın?
Sultanım, korkmanızı, kuşkuya kapılmanızı anlıyorum. Lakin lütfen müsterih olun. Valide Sultan böyle haince oyunların içinde olmaz.
Hı. Sen öyle san. Neyse. Niye geldin?
Bahçeye çıkacaktım. Belki bana eşlik etmek istersiniz.
Olur. Olur.